Bugün milyonlarca Türk'ün gözleri yaşlı. Melalimiz baharına doymadan giden yüzbaşımız Cengiz Topel içindir. Seccade başında titreyen dudaklar Fatihasını onun ruhuna okuyorlar. sekiz Ağustos'un nice seksen yıllar unutturamayacağı aziz şehidi Cengiz Topel'in tabutu Etimesgut Hava Meydanı'na geldi. Şu anda onu taşımak için uzanan otuz milyon omuz ve matemiyle sararmış otuz milyon yüz var. O gün Mansura ve Erenköy camilerinin yıkık minarelerinden duyulan ezan sesleri, mücahitlerimizin terli alınlarında parlayan ilahi nurla beraber Kıbrıs semalarına ay yıldızı davet ediyorlardı.
Kıbrıs semalarında şimşekler çaktı, kara kartal gibi daldıkça jetler, bu mutlak tedbirdi, alınacaktı, aşıldı aşılmaz sanılan setler.
Dünya tarihine yeniden kendisine has bir üslupla kahramanlık menkıbeleri yazan asil kardeşlerimiz, alçakça bir zulmün giriştiği imha hareketine karşı çelikleşen imanı ve esaret kabul etmeyen gururu ile dimdik ayakta duruyordu.
otuz milyon kardeş aynı kararda, birimiz neredeyse hepimiz orada, Afyon sırtlarında, Dumlupınar'da, bilenmiştir benim palam Kıbrıs'ım.
Saatler ilerlemiş, mücadele yorgun. Zalim E O K, insanlıktan, haktan, hukuktan nasibini almamış palikarya sürüsü, sadece ben yaşayacağım diye göğüs dövmede.
E O K kimmiş sana göz diksin, masum insanların kanını döksün, dağınla taşınla ezelden Türksün, sana uzanamaz eller Kıbrıs'ım.
Aziz şehidimizi selamlamak ve onu son yolculuğuna teşyiğ etmek için Başbakan İsmet İnönü, bakanlar, Genelkurmay ikinci Başkanı, Kara, Hava, Deniz Kuvvetleri Kumandanları, askeri ve mülki erkan, Hava Kuvvetleri Kumandanlığı'nın önünde yerlerini aldılar. Binlerce Ankaralı şehidimizin tabutunun geçeceği yol boyunca sıralanmış ve gözyaşlarını tutamayarak hıçkırıklarla selamlıyorlar. Bir anda semanın koynunda kömeleşen bulutlar, bir haykırışın, bir kükreyişin ortaya koyduğu sesle savrulmuş, yeryüzündekiler sanki gökyüzünün gazaba geldiğini, şimşeklerin çakıp yıldırımların yağdığını zannettiler.
Havaya doğru kalkan başlar, ay yıldızlı kartalların şimşekleştiğini gördüler.
Hava kuvvetlerimiz geçip akına, imdada yetişti Kıbrıs Türk'üne, bizim için Kıbrıs'la yurdun farkı ne? Allah nidasıyla şad oldu cetler.
Türk gelmişti. İnsanlık, cesaret, kahramanlık gelmişti. Hak yolunda, vatan savunmasında, haysiyet ve şerefin korunmasında şehadeti en büyük mükafat ve makam kabul eden Cengiz gelmişti. EOKA'nın mukavva kahramanları, ben Türk uçaklarına karşı koyamam feryatlarıyla kaçacak delik ararken, Kıbrıslı Türkler gayet mütevazı bir eda ile tebessüm ediyor, yorgunluğunu, açlığını, susuzluğunu unutuyor, göz pınarlarından taşıp şakaklarına doğru inen iki damla yaşla göklerin hakimi ay yıldızlı kartalları seyrediyordu. Korkak ve kahperumun fırlattığı mermilerden isabet alan uçağımız duman duman yanarken toprağa bir nur iniyordu. Bayraktar türbesinden kalkarak şehit Cengiz'i karşılıyor, onun yaralarını okşuyor, sen imanın, istiklalin, hürriyetin emanetisin diyordu.
Ya şehit, ya gazi, ya mutlak zafer, değişmez ki tarih tekerrür eder. Söndürürüz cihanı tutuşsa yer yer, durdukça yerinde ay yıldız gökler.
Bugün milletçe milli şehidimiz kahraman Cengiz'i bağrımıza basmak için ona doğru kollarımızı açıp kucaklamak istiyoruz. Vatan sağ olsun. Diğer oğullarım da bu yurda kurban diyen Cengiz'imin annesi, Türk'ün anası, vatanı evlat kemiğinde bağrına basan kadındır. Senin oğulların bir tutam saç, bir ela göz değil, bir millet ve bir imandır. Cengiz'e gıpteyle bakan milyonlarca Türk, kalbinin en sıcak yerinde onu taşıyacak. Ve Cengiz ismi, Kıbrıslı Türk çocuğunun kararmayacak alın yazısının ismi olacaktır. Vurulup tertemiz alnından uzanmış yatıyor, bir hilal uğruna ya Rab ne güneşler batıyor. Ey bu topraklar için toprağa düşmüş asker, gökten ecdad inerek öpse o pak alnı değer. Ne büyüksün ki kanın kurtarıyor tevhidi, Bedrin aslanları ancak bu kadar şanlıydı. Sana dar gelmeyecek makberi kimler kazsın, gömelim gel seni tarihe desem sığmazsın.
Hercümerc ettiğin edvarına yetmez o kitap, seni ancak ebediyetler eder istiap. Bu taşındır diyerek Kabe'yi diksem başına, ruhumun vahyini duysam da geçirsem taşına. Sonra gök kubbeyi alsam da rida namiyle, kanı yan lahdine çeksem bütün ecramiyle. Ebr-i nisanı açık türbene çatsam da tavan, yedi kandilli Süreyya'yı uzatsam oradan. Sen bu avizenin altında bürünmüş kanına, uzanırken gece mehtabı getirsem yanına. Türbedarın gibi ta fecre kadar bekletsem, gündüzün fecriyle avizeni lebriz etsem, tüllenen mağribi akşamları sarsam yarana, gene bir şey yapabildim diyemem hatırana. Ey şehit oğlu şehit, isteme benden makber, sana ağuşunu açmış duruyor peygamber. Tabutunda dahi bir vekarı, bir asaleti temsil eden, bir gül koncası gibi boylu boyunca uzanan kahraman şehit. Seni bir gurur olarak, seni zulme inen bir darbe ve mazluma hayat veren bir şifa olarak anacağız. Allah'ın rahmeti senin üzerine olsun, nur içinde yat.